Sırada merakla beklediğiniz moda turu var. İşte hem Türkiye'de hem de dünyada gündemden düşmeyen en yeni trendler.
Göz alan tırnaklar, rengarenk dudaklar, bir çantaya sığan koca bir servet. Hazırsanız moda turu başlıyor. Nail art son yıllarda çok moda. İç içe geçmiş renkler, asimetrik desenler her yerde karşımıza çıkıyor. Ama bu yeni akım sıradan nail art'ı kabul etmiyor. Artık tırnaklar bir tablo gibi kullanılıp üstüne resimler çiziliyor. Renkler büyük bir ustalıkla harmanlanıyor, doğa ilham kaynağı oluyor. Bazen 2 santimlik tırnağın üstünde Londra'nın ünlü saat kulesi yükseliyor, bazen romantik bir köprünün resmi. Sadece birkaç dakika içinde minicik tırnaklar koca tablolara dönüşüyor. Kadınlar moda konusunda sınır tanımıyor. Saç modası dudaklara indi, ombre çılgınlığı nasıl makyaj
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive.
Beckham'la olan evliliğiyle gündemden düşmeyen 90'ların ünlü şarkıcısı, şimdinin modacısı Victoria Beckham her gün çantasında taşıdıklarını hayranlarıyla paylaştı.
Hi, I'm Victoria Beckham, and this is my bag.
Dünyaca ünlü bir markaya ait 4500 dolarlık bu minik çantaya bir servet sığdırdı Victoria Beckham.
It's going to go everywhere.